Almanya'nın Bayern eyaletine bağlı Augsburg kentinde hizmet gönüllüsü kadınlar 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü sebebiyle bir etkinlik düzenledi. Soğuk hava ve tipiye rağmen gönüllüler dünya genelinde artan kadına yönelik şiddete dikkat çekmeyi başardı. Augsburg Belediye Başkanı da etkinliğe katılanlar arasındaydı.
Hizmetten.com'da yer alan habere göre Rumi Kulturforum, Frohsinn Bildungszentrum ve IFFA Initiative für Flüchtlinge in Augsburg derneklerinin ortak programı Augsburg'un Königsplatz meydanında gerçekleştirildi. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü nedeniyle düzenlenen etkinlik kar yağışı altında gerçekleştirilirken programa Augsburg Belediye Başkanı Martina Wild de destek verdi. Wild, Almanya'da şiddet gören kadınların sayısının 2020'den bu yana arttığına dikkat çekti ve bu tür etkinliklerin kadına yönelik şiddetin önlenmesinde önemli bir yeri bulunduğunu vurguladı.